Sevgili Transfer TV Plus izleyicileri, hepinize selam ve sevgiler. Evet, bugün de içeriklerimize, video paylaşımlarımıza, transfer haberlerine, takımlarımızda neler olup bitiyor, yaşanan tüm gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle sevgili Galatasaraylılar, sizlere tekrar teşekkür ederim. Evet, burada paylaştığım videolara yoğun ilgi gösteriyorsunuz, yoğun like'larınız oluyor, yorumlarınız, sorularınız var. Bu konuda sizi bilgilendirmek için telefon görüşmelerim, gerek mail yoluyla gerek WhatsApp üzerinden yazışmalarla her gün yeni bilgiler ediniyorum. Evet, sağlığıma yavaş yavaş kavuşuyorum. Daha iyi hissediyorum kendimi. Sadece bacaklarımda ve ayaklarımda ağrı ve sızılar var. 3 gündür geçmeyen. O da artık idare edilecek düzeyde. Çünkü ağrı kesicilerle onu da bir şekilde o ağrıları da dindirmeye çalışıyorum sevgili Galatasaraylılar. Dünyanın dört bir tarafından geçmiş olsun dileklerini ileten, Transfer TV Plus kanalına yoğun ilgi gösteren tüm gurbetçilere, Almanya'dan, İtalya'dan, İngiltere'den, Fransa'dan, Azerbaycan'dan, dünyanın dört bir tarafından Transfer TV Plus kanalını izleyen, kanalıma abone olan tüm gurbetçilere de ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepiniz çok değerlisiniz, bunu unutmayın. O yüzden hastalık sürecinde olmama rağmen, hala hastalık sürecim bitmemesine rağmen ben de sizinle içerikler paylaşıyorum. Sorumluluğum gereği sevgili Galatasaraylılar, bunu da söyleyeyim. Öncelikle Hakan Çalhanoğlu sorusu çok geliyor sevgili Galatasaraylılar. Evet, Hakan Çalhanoğlu'nun ilk duyuran, Galatasaray'ın gündeminde olduğunu ilk duyuran Transfer TV Plus kanalı olmuştu. Daha sonra da çeşitli televizyon kanallarında da, işte A Spor'da da Galatasaray ile ilgili kendisine yöneltilen sorulara işte vücuduna Galatasaray dövmesi yaptığını, hem Aslan'ı çok sevdiğini hem de Galatasaray taraftarı olduğunu, fanatik bir Galatasaray taraftarı olduğunu ifade etmişti ve bir gün Galatasaray forması giymek istediğini üstüne basa basa ifade etmişti. Buradan da biz sürekli söylemiştik. Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'ın gündeminde, Fatih Terim'le sürekli görüşüyor ve bir gün Galatasaray'da oynamak istediğini Fatih Terim'e iletiyor. Fatih Terim de benim de senin gibi müthiş bir 10 numaraya ihtiyacı var. Eğer Galatasaray'a gelirsen Hagi Sneijder etkisi yaratırsın. Bence bekleme, işte Milan'la anlaşamıyorsan kapımız sonuna kadar sana açık ifadesini kullanmıştı.
HAKAN ÇALHANOĞLU da bir gün mutlaka Galatasaray forması giyeceğim diyerek Fatih Terim'e yeşil ışık yapmıştı. Aynı şekilde önceki geçtiğimiz günlerde verdiği milli takım kampına gelmeden önce havalanında yaptığı, A-Spor'a yaptığı görüşmede de zaten bunları ifade etmişti. Bir gün Galatasaray forması giymek istiyorum diye. Gelinen süreçte işte milli takım süreci geçti ve HAKAN ÇALHANOĞLU tekrar takımına yani Milan'a dönecek. Ve birkaç yıl içinde HAKAN ÇALHANOĞLU yakın çevresinde birkaç yıl içinde ben Galatasaray forması giymek istiyorum. Tıpkı Mesut Özil'in Fenerbahçe forması giydiği gibi diyerek en büyük hayalim Galatasaray'da futbol oynamak ve futbolumun son dönemini özellikle Galatasaray'la anlaştıktan sonra şu anda 27 yaşında ama uzun soluklu Galatasaray'la bir sözleşme yapıp Galatasaray'da futbol hayatını bitirmek istiyor HAKAN ÇALHANOĞLU. O bilgiyi de verelim sevgili Galatasaraylılar. 30 Haziran 2021'de Milan'la sözleşmesi bitiyor. Şu anda görüşmeler sürüyor ama Milan'la şu ana kadar anlaşamadı HAKAN ÇALHANOĞLU. Bundan sonraki günlerde HAKAN ÇALHANOĞLU konusunda yaşanan gelişmeleri de sizinle paylaşacağım sevgili Galatasaraylılar. Galatasaray'da 10 numara arayışları dediğim gibi sürüyor. 10 numara için yaz transfer döneminde ayrılan transfer bütçesi 5-6 milyon euro civarında. Sözleşmesi biten oyuncularla, 10 numaralarla görüşmeler yapılıyor. Bonservis bedeli olarak belirlenen rakam 5-6 milyon euro. Oyuncuya da tabii ki ne kadar verilecek oyuncunun market değerine göre bu belli olacak. Ya da bir önceki takımdan aldığı yıllık ücret ne kadarsa öyle durumda bonservis olan oyuncuyu da kiralık olarak Galatasaray kadrosuna katmak istiyor. Bunu da söyleyelim. Bonservis olmayan oyuncuda zaten sıkıntı yok. Bir imza parası ve alacağı yıllık rakam olacak. Bu konuda da Galatasaray Kulübü bir bütçe hazırladı sevgili Galatasaraylılar. Bunu ifade edelim. Yani Galatasaray'ın önümüzdeki yılki transfer bütçesinin %50'den fazlasını 10 numara transferine ayıracak. 10 numara konusunda Draxler özellikle birinci sırada. PSG yönetimine de artık Fransız kulübünde oynamak istemediğini ifade ederek görüşmeleri sonlandırdı. Bu bir anlamda Galatasaray'la anlaştığı anlamına geliyor. Yani Vidal konusu da gündemde biliyorsunuz. Vidal da listedeki oyunculardan biri. Bugün İtalya'dan sürpriz bir iddia daha gündeme geldi. Çünkü iddia Galatasaray'ın 10 numara arayışlarının olduğunu bilen menajerler de bu liglerdeki takımlardaki 10 numara adayları da dolaylı yollardan menajer yoluyla ya da basın kanalıyla Galatasaray'a bir nevi haber ulaştırıyorlar. Bunlardan biri de Hellas Verona'da kiralık olarak oynayan Udinese'nin oyuncusu Antonin Barak. Evet, Antonin Barak da Galatasaray'ın gündemine geldi. 10 numara Çek Cumhuriyeti oyuncusu, 1.90 boyunda, 26 yaşında, 30 Haziran 2021'de yani sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Ve Udinese'nin oyuncusu bu. Hellas Verona'da kiralık oynuyor. Başarılı bir sezon geçiriyor. Bunu da söyleyelim. Bu sezon 25 maçta 6 gol atıp 2 asist yaptı. Piyasa değeri de 14 milyon euro civarında sevgili Galatasaraylılar. Dediğim gibi Galatasaray'da 10 numara konusunda her gün yeni bir isim, yeni bir söylenti, yeni bir iddia ortaya atılıyor ve bunu Transfer TV farkıyla gün gün sizinle paylaşıyorum sevgili Galatasaraylılar. Bu da Transfer TV Plus'ın ayrıcalığı olsun. Burada paylaştığım haberler birkaç gün sonra işte televizyonlarda, gazetelerde, internet portallarında, sosyal medyada, spor ağırlıklı içeriklerde Transfer TV Plus kanalındaki isimler yer alıyor. Bu da bizim farkımız sevgili Transfer TV Plus aboneleri ve sevenleri. Mustafa Muhammed'den bir açıklama geldi sevgili Galatasaraylılar. Mustafa Muhammed geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Lazio'dan Galatasaray'a bir teklif gelmişti. Vedat Muriç'e karşılık Mustafa Muhammed istemişlerdi. Yani al Vedat Muriç'i ver Mustafa Muhammed'i şeklinde bir teklif gelmişti. Galatasaray bu konuda sessizliğini korumuştu. Olaya çok sıcak bakmamıştı. Ve bu gelişmeden üzerinden bir hafta 10 gün geçtikten sonra Mustafa Muhammed sessizliğini bozdu. Lazio Simao Noi'den, yani oradaki İtalya'daki internet portallarından birinden Alessandro Vittori'ye konuşuyor. Alessandra Vittori'ye konuşuyor ve şunları söylüyor. İtalya ile ilgili söylentilerle ilgili, yani Vedat Muriç'e karşılık Lazio'nun kendisini istediği ve Galatasaray'a böyle bir takas teklifinde bulunduğu ile ilgili iddiaya şunu söylüyor. İtalya'dan gelen bu söylentileri doğru mu? Açıkçası bana böyle bu konuda net bir bilgi gelmedi. Şu an bunu düşünecek durumda değilim. Sadece Galatasaray'ın şampiyonluğuna ve Galatasaray forması altında atacağım gollere odaklandım. Ve bildiğim tek şey Galatasaray'ın Zamalek'ten benim bonservisini alacağını biliyorum. Bu konuda bana garanti verdiler. Kariyerimin sınırları ve en büyük hayallerimden biri de diyor bir sonraki Dünya Kupası'nda Mısır forması ile oynamak ve Galatasaray'da şampiyonluklar, kupalar kazandıktan sonra da Premier Lig hayallerimi süslüyor. Bu takımlardan, Premier Lig takımlarından birine gitmek istiyorum ifadesini kullanmış. Onun dışında Dediğimiz gibi Hakan Çalhanoğlu konusunu anlattık. Hakan Çalhanoğlu'yla ilgili ilginç istatistikler var. Onları da ifade edeyim isterseniz. 2017'den beri Milan'da oynuyor Hakan Çalhanoğlu. Bu sezon Milan'da 2 gol 9 asist yaptı. 23 maçta forma giydi. Milli takımda da 55 maçta 13 golü var. Milli takımda da Dünya Kupası elemelerindeki bu 3 maçta başarılı işler yaptı. Goller attı. İyi futbol oynadı. Formunun tam zirvesinde şu anda. Yani Galatasaray'a gelirse çok büyük işler yapar. Yani tek başına maç alan ya da takımına şampiyonluk yaşatan oyuncu kıvamında bir yıldızdan bahsediyoruz. Tam Galatasaray'ın aradığı oyuncu ama şu anda piyasa değeri 15 milyon euro civarında. O yüzden Milan bırakır mı bilmiyoruz ya da Hakan Çalhanoğlu ben Milan'dan ayrılmak istiyorum, Galatasaray'a gelmek istiyorum deyip fedakarlık yaparsa o konuda önümüzdeki günlerde ne gelişmeler olur hep birlikte göreceğiz sevgili Galatasaraylılar. Ama şunu biliyoruz ki İstanbul'a yatırımlar yaptı. Burak Yılmaz'ın İstanbul'daki villasını satın aldı. Hakan Çalhanoğlu araba koleksiyonundan birkaç tanesini İstanbul'a gönderdi. Ailesi de İstanbul'da yaşamak istiyor. Onun için Hakan Çalhanoğlu bu sezon olmasa bile ben önümüzdeki 1-2 sezon içinde en azından 30'lu yaşlara gelmeden Galatasaray forması giymeye başlayacağını düşünüyorum. Bu sezon sonunda bile olabilir. Gelişmeler bizi nereye götürecek hep birlikte göreceğiz sevgili Galatasaraylılar. Bunu söyleyelim. Galatasaray'da dediğimiz gibi bu gelişmeler yaşanıyor ve yaşanmaya devam edecek. İşte 10 numara çok çok önemli. 10 numara konusunda Galatasaray'ın bütün enerjisini şu anda 10 numaraya verdiğini biliyoruz. Alioski ile anlaştığını biliyoruz Galatasaray'ın. Salih Uçan konusunda da Fatih Terim'in ısrarlı bir isteği var. Salih Uçan konusunda Trabzonspor'da devreye girdiği için sezon sonuna kadar ne olur bilmiyoruz. Okay Yokuşlu'yu da Galatasaray çok istiyor. Büyük bir ihtimalle Okay Yokuşlu yeni sezonda Galatasaray forması giyebilir. Bu konuda çünkü Fatih Terim'in bizzat devreye girerek Okay Yokuşlu'yu ikna ettiği iddia ediliyor. Bakalım göreceğiz sevgili Galatasaraylılar. Öncelikle işte dediğim gibi bugünkü gelişmeler bunlar Galatasaray'dan. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Transfer TV Plus kanalına yoğun ilgi gösterdiğiniz için, like'lar attığınız için, yorumlar yazdığınız için, geçmiş olsun dilekleriniz için ve bolca sorular bekliyorum sizden sevgili Galatasaraylılar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın, bol like atmayı unutmayın. Çevrenizdeki bütün Galatasaraylıları Transfer TV Plus kanalına bekliyorum. Çünkü en çok Galatasaraylılar Burada paylaştığım içerikleri izliyorlar. Rekor derecede izliyorlar. Galatasaray taraftarının dünyada ne kadar büyük olduğunu, ne kadar güçlü bir topluluğa sahip olduğunu, Galatasaray'ın gücünü Transfer TV Plus kanalından da görüyoruz. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Yarın bir başka videoda görüşmek üzere. Yarın Galatasaray'dan yine önemli transfer haberleri paylaşacağım. Transfer TV Plus'ta kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.